Evet arkadaşlar, bugün 29 Temmuz 2023. Köyde yine mantar aramaya geldim. İmparator mantarı buldum gene. Hatta çok buldum ama bulamam diye orman çok kuruydu. Telefonu da almadım, poşet de almadım. Hiçbir şey almadan geldim. Bu gördüğünüz mantarları buldum. Ondan sonra gittim arabaya poşet aldım. Tekrar aramaya geldim. Burada da taze bir tane buldum. Bir tane de minik var yanında. Bu çürümüş. Evet. Gördüğünüz gibi imparator mantarı. Hiç umudum yoktu ama buldum yine. Şurada da kurumuş var bir tane. Normalde sepetim var ama köye gelirken yolda buldum bunları. O yüzden sepetimi getiremedim. Orman bayağı kuru. Ama yine de bulduk. Kısmetimiz çıktı. Tek tük buldum. Ama sanırım şimdi döneceğim. Aşırı sıcak.